Güzel bir pazar günündeyiz. Şimdi 29 numaralı testi çözelim. Hadi bakalım buyurun başlayalım. Asitler bazlar konusundayız. 3. testteyiz. Şimdi buyurun. Buna göre TLM maddelerinden hangileri baz özelliği gösterir diyor. Canlar suya OH iyonu veriyorsa bazdır. H artı iyonu veriyorsa asittir biliyorsunuz ki. H artı iyonu vermiş asitsin. OH vermiş bazdır. OH vermiş bazdır. O zaman L ve M ne olacaktır? Baz olacaktır. Buyurunuz. Buna göre hangi oksitler asit özelliği gösterir? Suya H artı ya da canlar hidronyum iyonu veriyorsa, bu da H artı demek aslında. Nedir? Asittir. O zaman hidronyumu gördüm, asit. OH'ı gördüm, baz. Hidronyumu gördüm, asit. O zaman 1 ve 3 asittir. 2 numarada bazdır. Bakın 1'de de 2'de de şunu bilmem gerekiyor. Suya H artı ya da hidronyum iyonu veriyorsa asittir. OH iyonu veriyorsa bazdır. Bu bilgiyi bildiğin sürece 1 dakikalık iş bu. Sodyum hidroksitin su ile tepkimesi. Sodyum oksitin. Tamam. Su ile tepkimesinin sonucunda ne olacaktır canlar? Sodyum hidroksit olacaktır zaten. Bunu denkleştirmeden de bulabilirim. Yani şöyle derim. 2 tane sodyum var ama karşı tarafta yok. O zaman bir tane sodyum olacaktır. Kaç tane oksijen var? 2 tane. Kaç tane hidrojen var? 2 tane. Şu önündeki iki gençler nedir? Hem oksijen hem hidrojeni ilgilendirdiği için bakın bir tane sodyum, bir tane oksijen, bir tane H koydum. Çarpı 2 demek zaten denkleştirmiş olduğum. Tamam. O zaman sodyum hidroksit bir bazdır. Suya sodyum artı ve ne verir canlar? OH eksi iyonu verir değil mi? O zaman buyurun. X sodyum hidroksit midir? Evet. Y OH mıdır? Evet. Sodyum oksit sodyum hidroksit oluşturduğu için bir bazı oluşturduğu için bazik oksittir. Yani şunu diyebilirsin zaten. Metal oksit isen gençler sulu çözeltisinde baz özellik gösterirsin. Eğer ametal oksitsen bu da asit özelliği gösteriyor. Tamam mı? Ama şayet ki nötrsen, yani oksijence garibansan, mesela bu azot ametal, oksijen de ametal ama buna ametal oksit demeyin gençler. Bakın oksijen sayısıyla ametalin sayısı birbirine eşit ya da burada olduğu gibi ametalin sayısı oksijenden fazla mı? Evet. O zaman bunlar nötr oksittirler. Yani nötr oksit ne asittir ne bazdır gençler. Bunlar tepkime falan vermiyor. Bunlar sadece yanma tepkimesi geliyorlar. Tamam mı? Sadece yanma tepkimesi. Asit de değil, baz da değil.
Geldim 3'üme. X, Y, Z'deki pH'ı kıyaslar mısınız diyor. Canlar, sodyum klorür bir tuzdur. O zaman tuzlarda nötr olduğu için pH 7'dir diyeceğim. Kalsiyum oksit, yani şöyle söyleyeyim. İkinci numarada karbondioksit, onu geçiyorum. Karbondioksit bir ametaldir. Bakın oksijen sayısı da fazla olduğu için bu bir ametal oksittir. Ametal oksitler asit olduğu için pH ne oluyordu canlar? pH 7'den küçük oluyordu. Metal oksitlerde baz olduğu için pH ne olacaktır? 7'den büyük olacaktır. Tamam mı canlar? Y'nin sonucunda karbonik asit oluşacak eğer merak ediyorsanız. Z'nin sonucunda da kalsiyum hidroksit olan bazım oluşacak. Buyurunuz. Benden pH sıralamasını istediği için ben direkt ona odaklanayım. En büyük Z olacak. 7. Sonra nötr olacak. Sonra da Y olacak. Ceyhan'la yola devam ettik. Buyurunuz. Fenolftalein asitse renksiz, bazsa pembedir. Hangisinin sulu çözeltisinde fenolftalein verdiği renk farklıdır? Önce ben asit mi baz mı karar vermek istiyorum. Karbondioksit ametal oksittir. Ametal oksitler asidiktir. Kalsiyum oksit metaldir. Metal oksitler baziktir. Amonyak zaten bir bazdır. Sodyum hidroksit bir bazdır. Bakın ametal oksit mi? Evet, ametal oksitler nedir? Asidiktir. Kalsiyum oksite niye renksiz demiş? Baz olduğunda pembe renk olması gerekmez miydi? O yüzden nedir canlar? Yanlıştır. Geldim 6'ya. pH 3'ün sulu çözeltisindeki OH iyon sayısı H'ten fazladır diyor. O zaman bizim pH 3'ümüzün sulu çözeltisi baz özellik gösteriyor. Suya H, OH2 iyonu da vermişsin. Ortamda iyon varsa elektrik iletkenliği vardır. Bazlar ele kayganlık hissi verir. Kırmızı turnusol rengini maviye çevirir. Analar kızartır, babalar morartır diye morar maviye çevirir diye bir kodlamamız vardı. Evet, bazlar maviye çevirir. Bakın bilgi ne kadar rahat gidiyor değil mi? Bilince yapıyorsun çünkü. Yukarıdaki maddelerin sulu çözeltilerinin asit baz özelliklerini sınıflar mısınız? Evet, HCl tuz ruhu olarak bildiğim kuvvetli bir asit. Kalsiyum oksit, metal oksit, metal oksitler baziktir. SO2 ametal oksit, ametal oksitsen asitsin. Potasyum hidroksit, potas kostik kuvvetli bir bazdır. H2SO4'ü zaçye olarak söylemiştik geçen yıllarda 9. sınıfınızda. Güzel, kuvvetli bir nedir? Asitimdir. O zaman hangi şıktayım gençler? Burada ne geliyor? Ay, şıkkı bulamadım. C geliyor galiba. 2 ve 4 baz olacak. Tamam. C şıkkı. Buyurunuz. Tamamen bilgi. Hiçbir zorluğu yok ve farkındaysan hep aynı şeyleri soruyor.
Buna göre Betül'ün bu bilgilerden hangilerini hatalı yaptığını bana söyler misin diyor. Hay hay. Sabun, deterjan gibi temizlik malzemeleri bazdır. Evet. Bazlar suda çözündüklerinde ortama OH derişimini arttıracak şekilde etki yaparlar. Evet. Metallerin oksitleri genellikle bazdır. Evet. Doğru bu da. Karbondioksit suda çözündüğünde ametal oksittir. Ametal oksitler asidiktir. O zaman ne olacak? Bu da doğru olması gerekiyor. Aslında bilgilerin hepsi doğru. Ama 3 ve 4'e yanlış demiş. Hayır, öyle bir şey yok. Şimdi ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Geldim N2O5. Gençler ametal oksit değil mi? Oksijen de fazla. Ametal oksitler asittir. Kalsiyum oksit metaldir. Metal oksitler nedir? Metal oksitler baziktir. O zaman pH'ine baktığımda B'nin pH'i A'dan ne olacak? Daha büyük olacak. Baz olduğu için 14'e daha yakın olacak. O yüzden birinciyi maalesef yolladım. İki çözelti elektrik akımını iletir diyor. Asit de olsam baz da olsam ortama H ve OH verdiğim için, yani ortama iyon verdiğim için elektrik iletkenliği ne olacaktır? Olacaktır. Kalsiyum oksitin sulu çözeltisinde OH iyon derişimi H'tan fazladır. Kalsiyum hidroksit metal oksittir. Metal oksitler de baziktir. O zaman OH derişimi evet daha fazladır. Buyurunuz. Bir grafik güzel. Kim doğrudur diyor. Hadi bakalım. X ve Y maddeleriyle sulu çözeltiler hazırlanıyor. Hazırlanan X çözeltideki H iyon derişiminin Y çözeltideki OH iyon derişiminin grafiği zamanla verilmiştir diyor. Bak burada H derişimi artarken burada OH derişimi artıyor. O zaman ben buna asit, buna da baz rahatlıkla ne yapabilirim canlar diyebilirim. H demek yani H derişiminin artması demek ortama asitliği arttırmak demek. OH derişiminin artması demek de bazlık biliyorsunuz ki canlar. Buyurunuz. X'in sulu çözeltisi rengi kırmızıya mı çevirir mavi? Analar kızartır. Doğru. Kırmızıya çevirir asit. X de olsan Y de olsan elektriği iletir misin? Evet. Çünkü nedir? Ortama H ve OH iyon veriyorsun. Bak 10 tane soru çözdüm. Hep aynı şeyleri söyledim aslında. Y çözeltisinin pH değeri 7'den küçüktür diyor. Y'miz bizim baz canlar. O zaman pH 7'den büyük olması gerekiyor. Üzgünüm. Haydi bakalım. 11. Asitler suda çözündüklerinde hidronyum iyonunun miktarını arttırarak bazıları OH miktarını arttırır. Doğru. Suda çözümde hidronyum miktarını arttıran bir şey istiyorum. Yani benden ne istiyorsunuz canlar? Asit istiyorsunuz. Buyurunuz. Sabun bazdır. Amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır diyoruz zaten. Sönmüş kireç kalsiyum hidroksit diye yazılır. Bak OH'ı gördüm değil mi? Karbondioksit ametal oksittir. Ametal oksitlerin sulu çözeltisi asittir. Karbonat da bazdır. Kabartma tozu da bazdır.
Sodyum bikarbonat da gençler şöyle yazıyorduk farkındaysanız. Tamam, onu da vermiş olalım. X maddesinin <coughs> sulu çözeltisine sodyum hidroksit ilave ettiğimde tuz ve su oluşuyor. O zaman canlar ben şunu biliyorum. Ne biliyorum ben? Asit ile bazı tepkimeye sokarsan tuz ve su oluşturursun. O zaman sodyum hidroksit bir baz olduğuna göre o zaman sen ortama ne sokmuşsun? Asit sokmuşsun. Evet, bunların hepsi olur. Ama amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır. Amonyak zayıf bir bazdır. Bunu da unutmayın. Çok karşısına çıkar gençler. Buraya gel mesela sirke. Bu da zayıf asittir. HCl kuvvetli asit. H2SO4 kuvvetli asit. HNO3 kuvvetli asit. Bakın bunları notlarınıza mutlaka yazın. Tamam mı? Çünkü karşına çıkan kuvvetli asit ve zayıf asitler bazlar hep bunlardır. Fix bunları sormaktan hoşlanırız. Mesela kuvvetli baz ne sorarız biz fix? Sodyum hidroksiti beğeniriz mesela. Potasyum hidroksiti beğeniriz. Fix bunları sorarız canlar. Tamam mı? Onun dışında güzel bir testi. Zaten biliyorsunuz ki asitler bazlar bilgi olduğu için çok da uzun tutmamıza gerek yok. 10 dakikada bu işi bitirebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı olduğunda ne yapıyoruz? Yorumlarda buluşuyoruz. İyi pazarlar diliyorum. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.